İkinci ayette yağışennâs, insanları bürür, insanları kaplar. Öyle bir duman ki o bütün insanları kaplar. Hâzâ azâbun elîm. İşte bu çok elem verici, acıklı bir azaptır. Nefes alamamak çok ağır bir şey değil midir? Çok zor bir şey değil midir? Denizin altına düşmüş, ayağa kaymış ve birkaç saniye dahi olsa kafasını hava alabileceği denizin üzerine çıkartamayan ya da havuzun üzerine çıkartamayan adam beni anlar. Nefes alamıyor. Acil havaya ihtiyacı var. O çok zor bir şeydir. Ya da üzerine karabasan gelmiş. Cin taifesinden bir taifedir karabasan. Birçok insanın başına gelir. Yaşam tarzı bozuk olursa, içkiye, kumara, zinaya müptelalığı varsa karabasan gelir, o adamın üstüne basar. O esnada en büyük sıkıntı ne olur? Nefes alamaz. Rahat bir şekilde nefes alamaz. Üzerinde sanki bir tonluk bir ağırlık vardır. Dua etmek ister, dua edemez. O cinni taifesinden kurtulmak için korunmak lazım. Kendini muhafaza etmen gerekiyor. Nasıl muhafaza edeceksin? Abdestli yatacaksın. Yatarken de üç duayı asla ve kata unutmayacaksın. İhlas, Felak, Nas. Ellerini okuyacaksın ve üzerine meshedeceksin. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam bile öldürülmekten korunmuş peygamber. Son peygamber bile bu, bu işlemleri yapıyorsa abdestli yatıyor, üç duayı okuyup yatıyor, üzerine meshediyor ellerini. O yapıyorsa senin on defa yapman lazım. Senin havada yapman lazım. Bunları yaptıktan sonra artık sen Allah'a emanetsin. O cin musallat olmak istese bile üzerindeki o ışığı, o nuru, o zırhı aşamaz, geçemez. Ve Allah seni korumuş olur. Bunlara dikkat edin kardeşler. Kuvvetli mümin Allah nazarında zayıf müminden çok daha üstündür, çok daha iyidir. Çünkü kuvvetli mümin beş vakit namaz geldiği anda asla bunu geri plana atmaz. Önce namaz der. Kuvvetli mümin için iş ikinci plandır. Benim dünyevi yaşamımı kazanmak için yapmam gereken farz olan bir ibadet, iş, çalışmak. Ondan daha üstün bir farz beş vakit namazdır. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Beş vakit namazdan sonra çalışmak her Müslüman üzerine farzdır. Neyden sonra?
Beş vakit namazdan sonra.
Beş vakit namazdan sonra. Bu olmadıktan sonra şu lafı çok duyarsınız halk arasında. Namaz kılmıyorum ama çalışıyorum hocam. Bu da ibadettir. Çalışmak da ibadettir. Allah'a ihtiyacım yok. Ben paramı çalışarak kazanıyorum demiş oluyorsun. Ben ücretimi çalışarak kazanıyorum demiş oluyorsun. Yani Allah'a baş kaldırıyorsun. Bu nasıl Müslümanlık? Bu nasıl iş? İnsan bir şükretmez mi? İnsan bir teşekkür etmez mi? Rabbine kendisine verdiği nimetler için bir şükranda bulunmaz mı? Teşekkür etmez mi? Bu nasıl bir zayıflıktır? İki tane